Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 30 Haziran Pazar günü boğalar. Bakalım şimdi fincanınızda neler çıkacak. Dün yetişmediği için hiçbir video yüklemesi yapamadım. Yetişmiyor. Yetişmiyor. 18 saat çalışıyorum. Videoları yetiştiremiyorum. Yetişebildiğim kadar yüklemeye çalışıyorum. Burada önemli bir konuşmalar, önemli bir karar anına doğru geliyorsunuz artık. Hayatınızdaki büyük büyük değişimleri göreceksiniz. Bir yandan mutluluk girmeye başlamış hanenize doğru. Yüksek mevkide olan bir kişiden büyük bir destek göreceksiniz. Tam çaresizim, bittim derkene bir ışık, beyaz bir ışığa doğru ilerliyorsunuz. Tam bittim, battım derken çok güzel gelişmelerin içine doğru gideceksiniz. Onca yaşadıklarınızdan sonra, maddi sıkıntılardan sonra, iş konusundan sonra gayet olumlu bir şeylerin içine doğru gideceksiniz. Ağzınızdan laf almaya çalışacaklar, düşüncelerini sen neyse diye. Sanki eliniz sıkı diye üstünüze geliyorlar. Yani birazcık cömertlik yap diyorlar ama yok. Elinizi ayağınıza yorganına göre uzatıyorsunuz. Yani parasal anlamda üstünüze gelen çok şeyler isteyen birileri var sizden. Hangi birine yetişeceğinizi şaşırmışsınız. Var ama karşınızdaki kişiler de size destek olmuyor. Halaylar çekilen bir yere doğru ilerleyeceksiniz. İş değişiminiz var sizin. Temmuz'un 15'ine doğru bir iş değişiminiz olacak. Yeni bir işleriniz başlayacak sizin. Yeni bir işleriniz başlayacak. Bu işlerden de memnun kalacaksınız. Yolunuz açık. Yollara gidebileceksiniz. Duygularını da saklayan birisi var burada. Şimdi artık zamanı geldi deyip bir Temmuz'da bir konuşmalar olacak bunu size karşı. Bir pişman olmuşsunuz ya evlendiğinize ya da boşandığınıza çok pişmanlık duymuşsunuz. Kollarını açmış sanki sizi bekleyen biri var.
Sıkıntılı günler geçirdiğini söyleyemeyen biri var. Gurur meselesi yapmış. Siz onu varlık içinde yaşıyor zannediyorsunuz ama varlık içinde değil aslında. Sizi yaşadığınız bir olay birbirinize daha çok bağlayacak. E harfinden büyük bir güç, büyük bir güç alacaksınız. Sanki hatırlamadığınız bir şeyler var. Unutkanlığınız tutmuş. Hatırlamadığınız bir şeyler var. Bir şeyi söylediğinizde de çok pişman olmuşsunuz. İçinizde bir korkular var ama korkuları da aşacaksınız. Onca haksızlıklardan sonra size doğru dönecek bir şeyler var. Farkındalığınızı orta yere koyacaksınız. Bir mutsuzluk var üstünüzde. Kurtuluyorsunuz bu hafta. Sizi bir halkanın içine almaya çalışıyorlar. Yani bir şeyin içine sokmaya çalışıyorlar. Gücünüze güç katacaksınız. Bir yıldızınız parlayacak sizin. Bir kadın bir erkek desteği alıyorsunuz burada. Ama avucunuzda da bir şeyler veriyorsunuz birilerine. Avucunuzda bir şeyler veriyorsunuz. Tam böyle bir şeylere umudunuzu kesmişken tekrardan yeşerecek bir şeyler var.
Size iş üstüne iş bağlayacaklar. Kendi işini yapanlar. Size bir iş bağlayacaklar fazla kazanmanız için. Borçlarınızı ödeyebilmeniz için, hanenizi ayakta tutabilmeniz için. Ama birinin söylediği kelimeler yüreğinize ok gibi saplanmış sanki. Sizin şu an burnunuzu sürttürmek isteyen birileri de var hane dışında. Bensizliği öğrensin diye, yaptıklarınızı bir daha yapmayın diye. Şu an bir ev taşıması olacak ya da şehir dışına ya da yurt dışına çıkabilirsiniz. Durmadan mesaj yazan birisi var, boğulmuşsunuz artık. Yani bu kadar da içli dışlı olmak istemiyorum diye üstünüze üstünüze geliyorlar. Mesaj yazmak istemedikçe üstünüze gelen bir şeyler var. Birini doktora götüreceksiniz. Vicdanen. Etrafınızda meraklı tiplerin olduğunu biliyorsunuz. Hayatınızı merak ediyorlar. Sır vermek de istemiyorsunuz açıkçası. Uykularınız kaçık. Uyuyamıyorsunuz da. Bir yorgunluk var. Sahip çıkmanızı isteyen birileri var. Bir şeylere, işinize mi, ailenize mi ya da farklı bir şeylere mi sahip çıkmanızı istiyor. Kol kola girmişsiniz, sanki bir şeyler bakmaya gidiyorsunuz siz. Söylediklerine, yaptıklarına, yazdıklarına, bir şeylere çok pişman olan biri var. Özür mesajınız geliyor. Engelleri kaldıracak da birisi var telefonun ucunda. Telefona sarılıp birini arayacaksınız. Açıklama yapacaksınız birine. Ruhsal böyle sıkıntıdan sonra aydınlık geliyor hanenizin içine. Neşe dolu günleriniz olacak her gün. Mecburiyetten çalışıyorsunuz. Bir iş sizi çok yormuş, çok sıkmış.
Üstünüze hep sıkıntılı kişiler geliyor. Bunlardan uzak durun. Kaliteli bir yaşamınız olacak. Kendinizi korumaya almışsınız zaten. Sizin düzeninizi bozmaya çalışıyorlar şu an. Ya işinizi ya düzeninizi, bir şeyi bozmaya çalışan birileri var. Bunlardan uzakta duracaksınız, geride duracaksınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.